Adamı korkuttunuz.
Dur oğlum, dur kuzum.
Dur dur.
Adamı korkuttunuz.
İçine girmesin. Dur dur, yaklaşma.
Buraya koyuyorum. Çekil lan. Ha dur adam al.
İşte iş güvenliğimizin yaptığı hareketlere bak.
Bundan iş güvenliği olur mu?
Nereden geldi buraya?
Ne lan?
Bak az daha geriye çekilseniz yürür o.
İyi.
Dokunma, içine kapanır, daha da çıkmaz ha. Hakan neyse bırak.
Sen video mu çek?
Ben video çekiyorum. Şantiye nereden geldi?
Su koyak mı lan buna da?
Koy koy.
Su koyalım.
Bayağı da büyük ha. Evet, ne kadar büyük olduğunu göstermek için.